Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Eğer desen hak, doğru, gerçek bir olur. Nasıl böyle 4 ve 12 mezhebin muhtelif ahkamları, çeşitli ayrı ayrı hükümleri hak olabilir? Doğru, gerçek olabilir. El cevap, cevap bu. Bir su, 5 muhtelif mizaçlı, durumları çeşitli, farklı hastalara göre nasıl 5 hüküm alır? Şöyle ki birisine hastalığının mizacına, hastalığının huyuna, karakterine göre su ilaçtır. Tıbben, tıbbi olarak vaciptir. Diğer birisine hastalığı için zehir gibi muzırdır, zararlıdır. Tıbben, tıbbi olarak ona haramdır, kesin yasaktır. Diğer birisine az zarar verir. Tıbben ona mekruhtur. Diğer birisine zararsız menfaat verir, fayda sağlar. Tıbben ona sünnettir. Diğer birisine ne zarardır ne menfaattir, faydadır. Afiyetle içsin, tıbben ona mübahtır, helaldir. İşte hak, doğru, gerçek burada taaddüt etti. Birden fazla oldu. Beşi de haktır. Beşi de doğrudur, gerçektir. Sen diyebilir misin ki su yalnız ilaçtır, yalnız vaciptir. Başka hükmü yoktur. İşte bunun gibi ahkam-ı ilahiye, ilahi hükümler, Allah'ın hükümleri mezheplere hikmet-i ilahiyenin sevkiyle, ilahi hikmetin sevk etmesiyle ittiba edenlere, mezheplere uyanlara göre değişir, hem hak olarak değişir ve her birisi de hak, doğru, gerçek olur, maslahat olur, fayda olur. Mesela hikmet-i ilahiyenin tensibiyle, ilahi hikmetin onaylamasıyla İmam-ı Şafii'ye ittiba eden, uyanlar, ekseriyet itibarıyla çoğunlukla Hanefilere nispeten, Hanefilere oranla köylülüğe ve bedeviliğe, ilkelliğe daha yakın olup, cemaati, topluluğu bir tek vücut hükmüne getiren, bir tek kişi gibi yapan, hayatı içtimaiye de, toplum hayatı da, sosyal hayat da nakıs, noksan, eksik olduğundan, Her biri bizzat doğrudan dergâh-ı kadiyül hacatta bütün ihtiyaçları yerine getiren Allah'ın yüce huzurunda kendi derdini söylemek ve hususi matlubunu, özel isteğini istemek için imam arkasında Fatiha'yı birer birer, hepsi ayrı ayrı okuyorlar. Hem aynı hak, hakkın ta kendisi ve mahz-ı hikmettir. Tamamen hikmettir. İmam-ı Azam'a ittiba edenler, uyanlar, ekseriyeti mutlaka itibarıyla, büyük çoğunlukla İslami hükümetlerin ekserisi, İslami yönetimlerin çoğu o mezhebi iltizam etmesiyle, Hanefi mezhebini gerekli görüp taraftar olmasıyla medeniyete, şehirliliğe daha yakın ve hayat-ı içtimaiyeye, toplum hayatına, sosyal hayata müstait, elverişli olduğundan bir cemaat, bir topluluk, bir şahıs hükmüne girip, tek bir şahıs gibi olup, bir tek adam umum namına, herkes adına söyler. Umum, herkes kalben onu tasdik ve raptı kalbedip, kalbiyle onu onaylayıp ve kalbini ona bağlayıp, onun sözü umumun sözü hükmüne geçtiğinden, onun sözü herkesin sözü gibi olduğundan Hanefi mezhebine göre imam arkasında Fatiha okunmaz. Okunmaması aynı hak, hakkın ta kendisi ve mahz-ı hikmettir. Tamamen hikmettir, akla ve mantığa uygundur. Hem mesela madem şeriat, din, tabiatın tecavüzatına, insan tabiatının doğasının sınırları çiğnemesine, haddi aşmasına set çekmekle, engel olmakla onu tadil edip, onu düzeltip, nefsi emmareyi hep kötülükleri emreden, kötülüklere zorlayan nefsi terbiye eder, eğitir. Elbette ekser etbaı, uyanların çoğu köylü ve nim bedevi, yarı ilkel ve amelelikle, işçilikle meşgul olan, uğraşan Şafii mezhebine göre, kadına temas ile, değmekle, dokunmakla abdest bozulur. Az bir necaset, az bir pislik zarar verir. Ekseriyet itibarıyla, çoğunlukla hayat-ı içtimaiyeye giren, toplum hayatına, sosyal hayata giren, nim medeni, yarı medeni, yarı uygar şeklini alan insanlar, ittiba ettikleri, uydukları mezhebi Hanefi'ye göre, Hanefi mezhebine göre, messi nisvan, kadına dokunmak, değmek abdesti bozmaz. Bir dirhem, yaklaşık 3 gram kadar necasete, pisliğe fetva var, izin var.
İşte bir amele ile, bir işçi ile bir efendiyi nazara alacağız, dikkate alacağız. Amele, işçi, tarz-ı maişet itibarıyla, yaşayış tarzı yönüyle ecnebi, yabancı kadınlarla ihtilata, görüşmeye, baş başa kalmaya, temasa, onlara değmeye, dokunmaya ve bir ocak yanında oturmaya ve mülevves şeylerin, pis, günah şeylerin içine karışmaya müptela, düşkün, tutkun olduğundan, alışık olduğundan sanat ve maişet itibarıyla, sanat ve geçim, yaşayış tarzı yönüyle tabiat ve nefsi emmaresi, tabiatı, doğası ve kötülükleri emreden, kötülüklere zorlayan nefsi meydanı boş bulup tecavüz edebilir. Sınırları aşabilir, haddi aşabilir. Onun için şeriat, din, onların hakkında o tecavüzata set çekmek, o haddi aşmaya engel olmak için abdest bozulur, temas etme, dokunma. Namazını iptal eder, geçersiz yapar, bulaşma. Manevi kulağında bir sadayı semavi çınlattırır. Hak katından gelen bir sesi çınlattırır. Ama o efendi namuslu olmak şartıyla adat-ı içtimaiyesi itibarıyla toplumsal adetleri, sosyal yaşantı tarzı yönüyle ahlak-ı umumiye namına, toplum ahlakı, genel ahlak kuralları adına ecnebi, yabancı kadınlara temasa, dokunmaya müptela değil, düşkün değil, mülevves şeylerle, pis, kirli, günah şeylerle nezafeti medeniye namına, şehir ve toplum hayatının gerektirdiği temizlik, medeniyet ve uygarlık adına kendini o kadar bulaştırmaz. Onun için şeriat, din, mezhebi Hanefi namıyla, Hanefi mezhebi adıyla ona şiddet ve azimet göstermemiş. Zorluk ve ibadeti kusursuz ve tamı tamına yerine getirme zorunluluğu göstermemiş, getirmemiştir. Ruhsat tarafını gösterip, izin tarafını gösterip hafifleştirmiştir, kolaylaştırmıştır. Elin dokunmuşsa abdestin bozulmaz. Hicap edip utanıp kalabalık içinde su ile istinca etmemenin İhtiyaç giderdikten sonra su ile temizlenmemenin zararı yoktur. Bir dirhem kadar, yaklaşık 3 gram kadar fetva vardır. Pisliğe izin vardır der, onu vesveseden, şüpheden, kuruntudan kurtarır. İşte denizden iki katre, iki damla sana misal, örnek. Onlara kıyas et, karşılaştır. Mizan-ı Şarani mizanıyla, İmam Şarani'nin dört mezhebin birleştikleri ve ayrıldıkları konuları anlatan Mizan, Ölçü isimli kitabının ölçüsüyle, terazisiyle şeriat mizanlarını, din ölçülerini bu surette, bu şekilde muvazene edebilirsen, karşılaştırabilirsen karşılaştır. Muvazene et. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhansın ya Rab, senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Bakara Suresi 32. Allah'ım, güzel isimlerinin tecellilerine tam bir ayna olmasıyla, sıfat ve isimlerinin güzelliklerine olan muhabbetinin nurları kendisinde surete bürünen, görünen, yarattığın sanatlı varlıkların en mükemmeli, en harikası olmasıyla, tecelli eden sanatına olan muhabbetinin parıltıları kendisinde toplanan, nakışlarının güzelliklerinin fihristi ve mükemmel sanatının numunesi olan, sanatının mükemmelliğinin en harika misali, örneği ve nakışlarının güzelliğini ilan ve takdir etmede en gür sesli olmasıyla, yarattığın varlıklarda gösterdiğin güzelliklerinin ilancısı olmasıyla, senin sanatına rağbet ve muhabbetinin incelikleri kendisinde görünen, senin lütfunla bütün güzel vasıflara sahip, ikramınla bütün güzel ahlaka malik, senin takdir ve muhabbetinin her çeşidi kendisinde toplanan, Kur'an'da zikrettiğin ve sevdiğin bütün ihsan sahibi, sabırlı, mümin, takva sahibi, tevbekar ve sana yönelmiş kimselere, sevdiğin ve seni sevmekle şereflendirdiğin bütün mahlukata üstün bir mihenk ve ölçü olan, öyle ki seni sevenlerin imamı, sence sevilenlerin efendisi ve dostlarının reisi olan zata ve onun bütün aline, ashabına ve kardeşlerine salat ve selam eyle. Amin. Ey merhametlilerin en merhametlisi!